Bir şey söyleyeceğim. Bak şurada alınacakların listesi var. Çantamdan da para al. Koş git al getir onları.
Aa, ben ders çalışacağım. Ablam gitsin.
Can oğlum yani daha önce çok çalıştın ya sanki. Tamam git al gel çalışırsın yine.
Ben geldim.
Hoş geldin dedesinin güzel kızı.
Hadi üstünü değiştir. Annen şimdi bir şeyler hazırlar sana.
Hazırladım bile. Sen şimdi yemeğini yersin, sonra biraz dinlenirsin, sonra da dersine oturursun.
Of of.
Can oğlum gelsen biraz içeri.
Anne benim ders çalışmam lazım lütfen.
Oğlum gidecekler birazdan zaten yine çalışırsın hadi gel.
Cancığım yanıma gelir misin biraz? Aldığın bu notun çok düşük olduğunu farkındasın değil mi?
Evet öğretmenim.
Anlamadığın konular mı var?
Var.
Tamam, o konuların üstünden beraber geçelim mi Can?
Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Bu çocuklara hiçbir şey olmaz.
Bu çocuk sana elli kere dün söyledi. Anne çalışmam lazım, anne çalışmam lazım, anne çalışmam lazım. Sen ne yaptın? Gittin misafir davet ettin kızım.
Ben çalışacağım dedim. Sen gel misafirlerle otur dedin ama.
Ben gideceğim yarın o okula görüşmeye. Onlar beni her hafta çağırmayı biliyorlar okula. Bir de ben gideyim sorayım bakalım. Neden benim çocuğum öğrenemiyor acaba? Belki de suç öğretmenindedir ha? Görüyorsun. Senin yüzünden kimsede huzur kalmadı.
Anne baba olarak kişisel sosyal faaliyetlerinizi okulun çalışma takvimine göre ayarlamanız çocuğunuzun verimli ders çalışmasında etkili olacak.